Soran olursa, merak eden olursa vesaire diye. Zaten dışarıda iyi bir güvenlik ekibi taraması var. <laughs> Ve yani bizi bahçeye de çıkarmayacaklar büyük ihtimalle. Biz sürekli odalardayız. Biraz önce odamı havalandırdım. Dışarısı soğuk olduğu için pek fazla havalandırma işlemi yapamadım. Bilmiyorum nasıl olacak. Şimdi size odamı göstereyim. Burası böyle giriş. Ee, neydi? Çorlu yurdu muydu? Kay, K Y K yurdu işte burası. K Y K yurdu ama dolapları kilitlemişler. Dolapları kullanamıyorum. Şöyle bu şekilde banyo, tuvalet, lavabo. Burada sandalyeler falan var. Çalışma masaları var. Bir tane dolap var ufak. Şu an çalışıyor dolap aslında. Bakınca evet çalışıyor. Yani dışarıdan bir şey söyleyebilsek veya biri getirebilse tanıdığımız ailemiz vesaire kullanabiliriz diye umut ediyorum. Böyle gördüğünüz gibi dört yatak var. Sonra bu şekilde masa, şu ikisini direkt indirip temizledim, sildim falan mecburiyetten. Benim yatağım, e, bilgisayar çantam ve fotoğraf makinesi, fotoğraf makine çantam. Fotoğraf makinemin çantası burada. E, sebebi özel eşyalarımıza sahip çıkmamız gerektiğini, kaybolursa onlar mesuliyet kabul etmediklerini söylediler. E, bu şekilde sosyal tesisler idare ediyor burada. Bize K Y K yurdu dediler. K Y K yurdu olması lazım burası. Sanırım K Y K yurdu. İşte görüyor musunuz? Bak nasıl geziyor. Biz mi? <laughs> Biz de ne yapalım işte. Aa, kahvaltılıklar geliyor. Sanırım. Galiba. Evet, evet, evet. Kahvaltılıklar geliyor. Dün gece... Bugün ne yapıyoruz? Bugün Türkiye'ye gidiyoruz. <laughs> Ee, virüs yüzünden, virüs sebebiyle okulumuz uzaktan eğitime geçmiş bulunmakta. Türkiye'ye gelmeden önce Kazakistan'da birkaç e, tetkik yapıldı. Tetkikle Kazakistan vatandaşları Türkiye'ye getirilmedi zaten. Ve bizi yolladılar. Yani hiçbir şeyden habersiz bir şekilde biz Kazakistan'dan yola çıktık. Sonra e, Türkiye'ye iniş yaptık. Türkiye'ye iniş yaptığımızda Etrafımızı <laughs> polis amcalar, ayan abilerimiz ve tahmin edersiniz ki e, sağlık ekipleri aldı. Bavullarımızı sağlık ekipleri indirdi. Polisler aynı zamanda uçağa geldiler ve e, eğer isterseniz karantinaya girebilirsiniz. Karantinaya girmek istemiyorsanız da geldiğiniz yere geri dönersiniz adlı iki seçenek önümüze sunuldu. Ee, Kazakistan'a geri dönersek, yani dönseydik eğer, Türkiye kabul etmediği için Kazakistan'da da mecburen karantinada kalmak zorunda kalacaktık ve biz de düşündük ki e, Türkiye'de karantinada kalmak e, çok daha iyi. Şu an e, Tekirdağ, Çorlu. E, burada bir yurda getirdiler bizi, K Y K yurduna. K Y K yurdundayız. İçeriye tek tek aldılar. Sağlık tetkikleri yapıldı. Ateş ölçüldü. İşte herhangi bir hastalık vesaire olursa kime ulaşmaları gerektiğiyle alakalı sorular sordular. İşte e, ishal şikayetin var mı? Öksürük şikayetin var mı? Burun akıntısı veya burun tıkanıklığı şikayetin var mı? Gibi sorular soruldu. Yani kusma, mide bulantısı, ateş, kulak ağrısı, boğaz ağrısı, özür dilerim bunları da ekleyeyim ki unutmayın. Bunlar da dahil edildi. Peki bunu neden yaptılar? Çünkü biz uçağa binmeden önce konsolosluktan bize haber geldi. Yasaklanan, yani uçuşların durdurulduğu ülkeler arasında Kazakistan'da var. Biz son uçuş olduğu için çok da sıkıntı yapmadık. Yani çünkü bizi kabul ettiler. Bizi kabul edip bu işin başına geçtiler zaten. Öyle düşünmek lazım. Şu an sonuç bu. <laughs> Karantinadayım. <laughs> Dört kişilik bir odadayım. Yani öyle Umre'den gelen vatandaşlarımız gibi o çok kötüydü falan filan diyemeyeceğim. Tek başıma kalıyorum odada. Ve yaşamaya çalışacağım diyelim. Şu anlık herhangi bir problem yok. Kendinize iyi bakın. Lütfen dışarı çıkmayın. Yani en azından kendi sağlığınız için. Hatta kendi sağlığınız değil, sevdiğiniz insanların sağlığı için dışarı çıkmayın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bu on dört gün hem senin iyiliğin için hem çevrendeki insanların iyiliği için önemli diye düşündüm. Direkt kabul ettim. Zaten kabul etmeme gibi bir şansım da yoktu.